Şu anda şey mercimekli bulgur pilavını yapacağım. Önce şu patatesimi süzeyim.
Bu arada lord olması bittiyse üstünü çizebilirsin.
Evet. Lord olmasıydı değil mi?
Nihayet bitti. Kalan süremiz...
Ay kaç dakika var, ben ne yapacağım?
Kalan süreyi söylesem mi acaba?
Ben yandım ya.
Yeşil mercimekli bulgur pilavı için el rondosundan geçen soğanlar tereyağında kavrulmaya başlıyor. Sırada ne var gelin hanım?
Şu an yufkayı saracağım. Bari eksik çıkarmayayım, hepsi olsun diye düşünüyorum.
Özenerek yapmıyor musun yoksa?
Özenerek yapıyorum ya, yapmaz mıyım da çok panik oldum, bilmiyorum. Bugün panik atağım tuttu.
Yoksa sen de mi panik ataksın?
Var var.
Simetri takıntın var mı?
Yok, o takıntım yok, sadece böyle işte panik oluyorum.
Kıymalı böreğin sosuna neler koydun?
Süt, soda, ondan sonra yumurta. Şu tepsiye yapsam yetmez mi?
Sadece bu kadarcık mı?
Yeter, yeter, yeter.
Yeter yeter.
Cheesecake'in çilekli sosunu döken yarışmacımız soğuması için hemen buzdolabına alıyor. Panik atağın tutunca ne yapıyorsun gelin hanım?
Ne yapayım, ağlıyorum.
Ağlıyor musun?
<laughs>
Şimdi de ağlar mısın?
Bu gidişte ağlayacağım zaten herhalde.
Pilav için kavrulan soğan ve bulgurlara haşlanan yeşil mercimekler eklendikten sonra lezzet vermesi için tavuk suyu kullanılıyor. Börek için soslanan hazır yufkalar kesildikten sonra kıymalı harcıyla sarılıyor. Planlı olursan yetiştirirsin gelin hanım, zaten neredeyse her şeyin hazır.
Hazır, evet.
Evet, sadece rondodan geçireceğim şeyi, çorbayı.
Yetişti.
Ama şey var, hmm, neydi? Mücver var.
Ama daha mücvere hiç başlamadın.
Mücverim hiç yok şu an, salatam yok.
Onun dışındaki yemeklerin yarı yarıya hazır sayılır.
İnşallah.
Ana yemeğimiz bitti mi?
Ana yemeğimiz suyunu çeksin o.
Kaynıyor bir, bir şey var.
Etimiz de pişsin. Sadece o ay onun etleri de sotelenecek, evet. Patates püresi ezilecek.
Daha şuna da soğan kavuracağım.
Kıymalı börekleri sardıktan sonra cam tepsiye yerleştiren yarışmacımız yumurta ve süt karıştırarak hazırladığı sosu üzerine sürüyor. Anneciğim, yemeklerin tadına neden bakmıyorsun?
Ben ya, ya bilirim ya bilemem.
Gelin hanım, yemekleri sen tattığına göre kayınvalidene güvenmiyorsun.
Belki ben bilemem yavrum, baksın. Onun kapağı yok.
Bulamadım da vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen çorbamı geçireceğim.
Brokoli çorbası için haşlanan sebzeler blenderdan geçiriliyor.
Anne tuzlu mu anne?
Biraz pilav tuzlu gibi geldi. Onu diyor herhalde.
Anneciğim, tuzlu değil mi?
Az bir şey tuzlu.
Eyvah, çorba süzülmüyor.
Ben anlamadım niye böyle.
Süzgeçten geçirmek zorunda mısın?
Değilim. Mikser niyeyse şey olmuyor, baksana. Süzülmüyor da. Tam da öldürmedi de neden böyle oldu anlamadım.
Brokoli çorbası tekrar blenderdan geçirildikten sonra ana yemeğin etleri kontrol ediliyor. Çorba için tereyağında kavrulan una blenderdan geçen haşlanmış sebzeler ekleniyor.
Bari masam tek kalsaydı ya.
Ben karıştırayım da masayı düzelt.
Brokoli çorbasına karabiber çok mu atılır?
Zaten tek karabiber giriyor buna baharat olarak.
Brokoli çorbası karıştırılırken haftanın yemeği lor dolması fırından çıkarılıyor. Nasıl olmuş?
Olmuş bunlar.
Emin misin?
Evet.
Birazcık kızarmış galiba.
Biraz daha mı kızarsa?
Sen karar vereceksin.
Neyse yeter o ya.
Kızarmasın, üstünü ört, Serpil üstünü ört.
Pişmiş. Şu dursun üstünde, kurumasın.
Ha.
Püre için haşlanan patateslere sütten sonra karabiber ve tuz ekleniyor.
Muskatı bulamıyorum.
İşte tepeli aramaktan vakit geçti.
Muskat. Şey, rendeyi ne yaptım ben?
Muskatla rendelenen patates püresi blenderda iyice ezildikten sonra tereyağı ekleniyor. Gelin hanım, nerede yanlış yaptın?
Önce benim yaptığım en büyük hata panik olmam. Panik oldum. Sıralamayı, sıralamayı yanlış yaptım.
Ondan, ondan yapamadım, ondan.
Aynı şekilde evde planladığım gibi başladım ama bilmiyorum ki nerede hata yaptım. Niye böyle geriledim?
Bu programda neler gördük neler gelin hanım. Ama sarımsak rendesiyle kaşar rendeleyeni ilk defa görüyorum.
Acele olunca daha çabuk erisin diye içinde.
O tereyağla kaşar pürenin içinde eriyecek mi?
Ama karıştırmam lazım.
Sırada ne var gelin hanım?
Şu an biberlerimi hemen doğrayacağım.
Masayı düzelt de onları öyle yapalım Serpil.
Anne masa yok artık, masa yok.
Nasıl yok?
Ay.
Masa düzelmeden olmaz ki.
Hızlı olursan masayı bile yetiştirebilirsin.
Dava, dava.
Anneciğim sen nereye gidiyorsun?
Giyinmeye.
Hadi git de gel annem.
Ay çok dağınık çalıştım. Beni tanıyanlar bana ne diyecekler?
Bütün gelinler böyle diyorsunuz ama mutfağı da dağıtıyorsunuz.
Evet ya, gerçekten ben şu an sizden çok utanıyorum. Gerçekten bunu çok içtenlikle söylüyorum.
Aşk olsun, neden utanıyorsun?
Çalışmam yani, asla çalışmam.
Ana yemekle servis edilecek kapya ve yeşil biberler jülyen doğrandıktan sonra ayçiçek yağında soteleniyor. Serpil, nasılsın?
Hiç iyi değilim.
Yetiştirebilecek misin?
Nasıl yetişecek?
Apar topar mevsim salataya geçen yarışmacımız havuç ve mor lahana rendelemeye çalışırken bir yandan da kıymalı börekleri kontrol ediyor.
Azıcık daha dursun ya. Sonra pişmemiş diyorlar.
Yanmaz değil mi?
Yok yok yanmaz.
Mevsim salataya neler giriyor?
Şey, havuç, mor lahana, yeşil soğan, kıvırcık. Koşarsam masamı da yetiştiririm belki, ne dersin?
Yetiştirir misin bilmiyorum ama daha mücver yok.
Aa, mücverim yok.
Yoksa unuttun mu?
Ay Allah'ım, ben ne yapıyorum bugün?
Ne yapıyorsun Serpil?
Hiç bilmiyorum.
Ne yaptığını bilmiyor musun?
Mikser çok kötüyüm, gerçekten çok kötüyüm.
Kayınvalideler eksik menü olsa da bir puanı patlatsak diyorlarmış.
Öyle mi diyorlarmış?
Şimdi haber geldi.
Ben hemen şu böreği alayım.
Eyvah, börekler yanmış.
Yanmadı, yanmadı. Sonra da kızarmadı diyorlar.
Kıymalı börek inşallah açmıştır hamurunu. İnşallah hazır yufkayı alıp önümüze koymaz.
Ne, nasıl kıymalı börek? Acaba açma mı? Acaba yufkayla mı? Ben kıymalı böreği çok iyi yaparım.
Hemen mücvere geçen yarışmacımız kabak rendeledikten sonra dereotu doğruyor.
Kayınvaliden sana yeterince yardımcı olabildi mi?
Ya o da yapmak istedi aslında da benim paniğimden mi bilmiyorum ki.
En azından yemeklerin tadına baksaydı.
Dedi aslında. Şimdi bir şey diyemem ki.
Dedi mi?
Dedi dedi.
Az kalsın etlerin yanıyordu.
Evet, etlerim yanıyordu.
Mücver için rendelenen kabaklara dereotu doğrayıp yumurta, un ve kabartma tozu ekleyen yarışmacımız şimdi de baharatlarını atıyor.
Dur dur. <laughs>
Evde de böyle mi yapıyorsun?
Hayır.
Burada neden böyle yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Son ara yemeğini tamamlamaya çalışan yarışmacımız mücverin harcını karıştırıyor. Eyvah! Biberler yanıyor.
Yanmaz. Çok kıstım altını ben onu. Sen dedin ya hani öyle kavrulabilir süren bitse de diye.
Ne dedim? Lord olması için yarım ay şeklinde doğranan soğanlar kavrulmaya başlıyor. Son yedi dakika gelin hanım çabuk.
Gerçekten mi? yedi dakika mı?
Evet.
Mikser ne, neden bana söylemiyorsun?
Hadi masaya.
Tamam, hemen masaya.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelinin yemekleri yetiştirdi.
İnşallah. Umudum var benim yetiştireceğine de.
Anneciğim yetiştirdi, yetiştirdi.
Gidebilirim değil mi?
Ondan sonra
Gidebilirsin çabuk.
Hemen hemen hemen. Hemen masamı yetiştirmem lazım. Ay çok stresliyim.
Son beş dakika yetiştirebilecek misin?
İnşallah yetiştireceğim ya. O kadar emek verdim.
Çiçeğin de pek güzelmiş.
Teşekkür ederim. Vallahi onu da kızım ayarladı.
Runner'ı serip çiçeği koyan yarışmacımız servisleri açıp yemek takımlarını yerleştiriyor. Kızın seni izlediğinde ne düşünecek gelin hanım?
Vallahi hiç bilemiyorum ama ben yani böyle görmesini istemezdim. Kızımın da oğlumun da.
Bak annen de geldi.
selamun aleyküm.
Aleyküm selam anneciğim, istersen otur dinlen.
Serpil sülahiyi de getir oradan. Getir dediler, getiremedim.
Dur anne.
Anneciğim, gelinin yetiştirdi.
Çok yoruldum ben. Bir de panik yaptı.
Bir tane tek açayım ya.
Yine buna şükür, buna şükür.
Sofrayı tamamlamaya çalışan Serpil, kaşık, çatal ve bıçakları yerleştiriyor. Son bir buçuk dakika. Çabuk ol çabuk.
Ay bardakları koyayım ben ya.
Bardakların da suyunu da getir.
Bardakları da yerleştiren yarışmacımız sofranın eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Ekmekleri sonra da koysun. Hadi üstünü giyin dedi.
Üstümü nasıl giyineyim?
O yemeklerin altı kısık onların.
Son saniyelere girilirken yarışmacımız ekmekliği masaya alıyor. Son üç saniye. İki, bir.
Kolonya nerelerde?
Kayınvalideler geldi. Hadi gidip karşılayalım anneciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.